Her 2 ayda bir bu denetimin yapılması gerekiyor. Trafik denetimi çok önemli. Türkiye'de trafik kazaları kendi başına bir can kaybı. Yani trafik bir terör. O açıdan can kayıplarını, mal kayıplarını önlemek için yapılması gereken şey denetime ağırlık vermek. Vatandaşımızın bilinçlendirilmesi. Bu açıdan da güvenlik kuvvetlerimiz de titiz bir şekilde trafik denetimlerini yapıyor. Yollarda sürücüleri uyarıyor. Vatandaşlarımızın da trafik kurallarına azami riayet etmesi gerekiyor. Çünkü ufak bir anlık bir hata çok büyük kayıplara yol açıyor. Can kaybı en başta. Ondan sonra maddi kayıplar. Ondan sonra trafik kazalarından doğan bir takım davalar uzun süre devleti de meşgul ediyor. O açıdan trafik çok önemli. İçimizde yani bu ülkede yaşayıp da vatandaş olarak trafik kazasından mağdur olmayan, bir yakınını kaybetmeyen yok gibi. Ben babamı küçük yaştayken trafik kazasından kaybettim. O yüzden trafik kurallarına son derece titiz bir şekilde riayet ederim. Herkesin de riayet etmesi gerekiyor. Hız yapmamamız gerekiyor. Bu denetimler çok önemli. Noktaları gördük. Arkadaşlarımız büyük bir fedakarlıkla, cansiperhane gece gündüz trafik kontrollerini yapıyorlar.